Of Allah'ım. Çok güldüm ya. Dur azıcık uğraşalım azıcık.
Ne oldu lan öyle? Bir şeyler değişti orada.
Ya kanka ilk gelen map'i bir kes ya.
Niye takım?
He, takım ne oldu?
Ne söyle yapalım bir de.
He, bir de öyle oynayak hadi.
Lan!
Lan oha!
Let's go. <laughs> Hiçbir şey yapmadım, kazandım.
Oğlum sözleşip hepimiz aşağı atladık ama.
<laughs> Ne oldu lan öyle?
Bir aşağı düşünce kamera da gitti ya.
Evet.
Ben de Oyun sesleri de kısıldı.
Bende de öyle oldu.
Niye öyle oldu? Komple kısıldı sesler.
Allah, ölüm çemberi.
Hocam bir baksana.
Ah!
<laughs>
Hayır.
3 ve 3 kapışma.
Hocanın eli ağırmış.
Oğlum böyle takımlı daha güzel bence lan.
Oğlum bırak.
Bundan aşağı.
Lan beni bırak Cyclops.
<laughs>
Lan iki kişi araya aldı amına koyayım beni. Bizim takım neredesiniz amına koyayım?
Oğlum beni de aldılar. Lan burada görüyor musun? Kör topal.
Defansa gir.
Allah.
Murat abi benim o benim.
Yok yok, ben vurmadım.
Lan bırak. Ulan.
Oğlum bak.
Aa.
Kaldırıyorum bak.
Hayır.
Ben aynısını yapamıyorum kanka. Niye vuramıyorum sana mesela?
Hayır.
Beko?
Geç
Bilmiyorum valla.
<laughs> Sonra aşağı git.
aşağıya.
Basık mı
Lan
Ah!
tutuyor? Ne yapıyorsun acaba?
düştüm aşağı amına koyayım.
Ah.
Aa. Ama 2v1 olmuyor böyle.
Al lan çocuğu. Bırak lan çocuğu. Bırak.
Oha aşağıda bekliyorlarmış.
Bırak.
Lavuklar pusu kurmuş. Diyarbakır pusu.
Oğlum
Neredeyim lan ben?
Lan beni bırak.
hepinize kafa atarım ulan.
Aa bilmeden adamı düşürdüm bilmeden.
Allah alamadım.
<laughs>
Murat gerildi.
Ananı sikeyim.
Oğlum bunlar çok güçlü. Bunlar çok güçlü.
Hah. Git artık. Git.
Ha pardon. Yanlış istiyorum.
Oğlum bayılsanız la.
Ah! Ben yokum, ben yokum. Ben yokum, ben yokum.
Ben hızımı alamadım, Tuna abiye de vurdum.
<laughs>
Lan yapma.
Misin? Aa kendimi
Ah lan lan.
Neyse 2v1 alır bizimkiler ya.
Hayır bırak bırak.
Tuna ben bayıltıyorum, sen at.
Hadi.
<laughs> Götünden kafa attım.
Salak işte bir kes ya. Oğlum ne kadar iğrenç karakterler hepsini Murat yapıyor ya.
<laughs>
Vücudu, body vücudu, tek gözlü kafası var. Altında
Amına kodumun bug abuser'ı.
Ya yürü git ya.
pezevenk şeyi var altında donun.
<laughs>
<laughs>
Oğlum bak can kaçma can kaçma.
Birini bir koydum ama çok da Lan beni 3 3 v 1 3 v 1 alo alo oğlum bizim takım niye aşağıya düşüyor?
Bırak lan çocuğu. Bırak. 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 Ah, Allah Tuna'ya vurdum.
Mısınız siz?
Lan.
Oğlum beni ya 3 v 1 çakallar arasında kaldım. Be imdat. Amına kodumun bir.
Hop.
At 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 at.
Lan bırakın beni.
Allah.
Oha ne yapıyorsunuz?
<laughs> Tuna gel gel Tuna. Tuttum. Tuna bırakma.
Gelin amına koyayım gelin. Gelin amına.
Gel. Gel. Gel.
Oo.
Siz mi sandınız lan?
Ay.
At aşağı.
Ananı
Lan. Lan görmüyorum amına koyayım, görmüyorum.
Hayır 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 dedeyim ben, hayır.
Öldüm galiba. Öldüm galiba.
Bırak beni.
Dedeyim ben diyor ya.
Dedeyim ne lan? Rick Morty mi?
Dedeye kalkmaz.
Lan bırak beni kedi.
<laughs> Tuna.
Bak sürükle.
<laughs>
Hadi Tuna hadi alırsın hadi. Aha aynen.
Hayır.
Geç arka vur kafayı. Oha.
Lan lan imdat imdat hadi ya.
<laughs> Oha çok güzel attı.
Oğlum beni bayılttılar.
At onu. At onu.
Beni bayılttılar. Beni bayılttılar.
Oh.
<laughs>
Lan.
Ah!
Ama iki.
Oh çıktı geri pezevenk.
Bugün kalkabilir miyim?
Mesut
Lan.
Oh.
yapabiliriz.
<laughs>
Hayır amına koyayım. Hayır hayır hayır, kurtar beni.
CTRL Tuna, CTRL ile eğilip al.
Çocuğu bırak.
Ben gamepad'e geçtim.
Amına koyarım seni.
Nasıl?
Ya bak mal oldu benim karakter.
Ha ne bileyim ondan ne. Hiçbir fikrim yok. Ha bak eğiliyorsun.
He, böyleymiş. <laughs>
Adamı bırak.
<laughs> Kedi gibi gidiyor. Şapkasını çaldı.
Lan Beko. Abi şerefsiz.
Şerif'in şapkasını çaldı. Şerif tokatladı. Oha.
Evet.
Tutamadım Beko'yu.
Oha.
Beko'yu tutamadım.
Gel buraya gel.
İskeleyi yıktı. Dönme dolaba binin.
Oğlum bak iki gelmiyor.
Dönme dolaba. Dönme dolaba binin. Kim düşerse kaybeder. Bak bak.
<laughs>
<laughs> 1 ve 1 atıyorlar ya bir de.
Lan bırak artık beni. Amına kodum. Aa!
Oh.
Oh.
Yardım et.
Bayıldım.
Lan lan atamadım amına koyayım.
Bayıldım.
Nasıl ayağa kalkıyorum o kadar hızlı?
Oh. Aya aya. <laughs> Nasıl?
Çok güçlü.
Oha.
Sürüklerim amına koyayım. Aa sıçtı.
Direğe attı amına.
Mesut. Beni aşağı at. Senin ben götüne Mesut.
<laughs>
Ya durdu. Durdu yere kes ya be.
Mesut haritadan kaçmaya çalışıyor şu an.
Tamam tamam, oraya zıplayacağım. İzle.
Hadi hadi şeyi tutun. Dönme dolabı tutun.
<laughs>
Gir bir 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 bir. Heh.
<laughs> Ya Mesut.
Aa, lan lan lan.
Tırmanıyorum ne güzel.
Lan.
<laughs>
<laughs>
Beni atıyordun ya.
O.
Mesut beni atıyordun ya, bunları da at hadi.
Ben bayıldım ama.
Ama durduğu yerde bayıldı ya. Lan Tuna'ya niye vuruyorsun? Lan birbirinizi
Oğlum ben bıraksam bunlar birbirini döver amına koyayım.
Oğlum Mesut her şeyi doşluyor lan.
Dodge Master. Ha.
Aha bayıldım, tut onu.
birbirini vurdurtuyor.
Aa.
Amına kodum seni.
Şapkaya at. O kedi o 9 canlı o.
Oğlum ben götürene kadar <laughs> ayılıyor amına koyayım.
Lan birbirinize vurmayın.
Lan bayıldı bayıldı.
Lan birbirinize.
<laughs>
Tutun şunu. Amına koyayım. Gelin lan buraya.
<laughs>
O.
Gel.
Beko'ya bak nasıl tutuyor.
<laughs>
Tek beni sikiyor şu an Mesut. Arkadan dayıyor. Oha oha. Mesut ne yapıyor lan? Oha oha oha.
Yavşağa bak. Beko hadi Beko. Çıkarsın. Hadi. Hadi oğlum.
Tırmanış.
Hadi.
Helal.
Mesut düşme Mesut. Mesut düşme Mesut.
Kafa at be. Beko kafa at.
Kendimi.
Beko kafa at. Kafa
Evet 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 Mesut evet.
at. Beko kafa.
<laughs> Evet. Hadi Mesut.
Aşağı çekiyor. Yavşak bak bak.
<laughs> Bırak beni amına kodum.
Helal Mesut yaparsın.
Neredeyiz lan?
Beko.
Aa, öldü öldü.
Beko.
Let's go.
Görmüyorum ki anasını satayım.
2 kazandım.
Geçtik direğin arkasına.
<laughs>
Helal lan sana.
Kanka vermem ya.
Lan ya.
Oğlum Ronaldinho gibi çalım attım erken.
Başım ağrıdı.
<laughs>
Hı.
Aa köpek kanka ben sikerim bu oynamam bunu.
Ay Allah kahretsin ya. Onu
Bu şerefsiz benden önce vurdu.
Herkes kafa atmaya başladı.
Ya ben dede yapmasa mıydım acaba?
Lan Tuna dur.
İki vuruşta bayılıyorum, bir de 6 saat sürüyor.
Ah. O şöyle yatayım azıcık. Amına koyayım seni. Oğlum.
abi.
Helal.
Oğlum bizim 3 kişi de bayıldı ama.
Hop.
Tuna.
Vay.
<laughs>
<laughs> Göremiyorum kendimi.
Aha.
Ama 2v1 olmuyor hocam.
Oğlum köpke köpke balık.
Hayır, köpek balığı kaç.
Kaç ya.
Aa!
Kaç kaç öyle.
Kaç.
Hayır.
Kaç. Bırakın lan beni. Bırakın lan beni.
Lan! Lan! <laughs> Kafesle beraber gittim.
Oğlum 3 kişi vardı önünde. Beni nasıl tuttu 3 kişi içinde? Kanka 3 kişi içinde beni nasıl tutabilir?
Harbiden kafadan tuttu götü.
Amına koydum köpek balığı bana mı odaklandın ya?
O.
Fokus atıyor pezevenk.
Ben kendi kendime öldüm ya.
Ne yapıyoruz biz amına?
Hayır kalk.
Ya kanka önünde bak.
Tuna milleti götünden tutup durma.
Önünde
Tacizci misin ama?
Murat. Önünde Tuna, Beko, Mesut var.
Köpek balığı gelecek.
Gel
Hayır.
Aha!
Lan beni bırakın.
Aha Tuna! Aha!
Hey, hey.
Helal lan.
Hayır.
Şerif gibi şerif lan.
Amına kodum.
Kurtardı çocuğu. Kediyi kurtardı.
Senin amına
Amına.
Oğlum bir şey diyeceğim.
görev aşkı, görev aşkı.
Bu köpek balıkları bu köpek balıkları kırmızı takıma mı oynuyor?
Ananı sikeyim. Oğlum.
<laughs> Oha, oha, ezdi.
Lan. Amına koyayım.
Not ölmek.
Lan birbirini yedi bunlar.
Kaç oradan kaç.
Abi, abi, hayır.
Lan lan. Ay.
Kaç oradan. Evet.
Gel buraya amına koydum.
Aa nasıl bıraktı lan?
Aa, alamadı alamadı. <laughs> Alamadı.
Aa ölmedim.
Aa, bayıldım.
Ha bayıldım. At aşağı at aşağı.
Ya Beko.
Hayır.
Lan oğlum gelin lan.
O Beko'nun kondisyonu yok ya.
Altı.
Şimdi ana.
Hadi köpek balıkları.
Çek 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 çek.
Hadi köpek balıkları.
Bırakın beni.
İbneler.
Amına.
<laughs> Ne oluyor Allah?
<laughs>
Bunlar
Dans ediyor.
Oh.
birbirini dövüyor kanka.
Kim vurdu?
<laughs>
Ya Tuna Beko'ya niye vuruyorsun?
Ha geldi köpek balığı. Ha geldi.
Hayır.
Ulan herkes de geçiriyor.
<laughs>
Hayır, hayır.
Kaç kaç kaç. Kaç oğlum.
Oğlum gene kimseyi
Lan nasıl
Sana
alamadı bunlar.
alamıyorlar?
yem edeceğim oğlum. <laughs>
Aa, gelmiş. Aa gelmiyor bana. <laughs> Ama benim 6 saat sürüyor.
Ananı sikeyim.
Kaç can kaç oradan kaç.
Ananı sikeyim.
Keşke açmasaydım ya.
Lan kaç lan. Koyayım yedi ya. Kafamı.
Kanka bak.
Ah,
Murat
Bıraktı bıraktı.
lan,
Kaç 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 kaç.
bir şey söyleyeyim mi?
lan, lan.
Ben ne oldu? Ben neye bayıldım?
Bırak onu bırak onu bırak onu. Yesin.
Kanka bu Murat köpek balıklarına para vermiş kanka. Net illegal bu köpek balıkları.
Bak bak baga girdi iki tanesi amına.
Oğlum gitti köpek balığı benle Mesut'u kanka kaptığı gibi zıplıyordu.
A
Push şimdi gemiden çıkamıyor.
Allah amına koyayım ya.
Özürlü köpek balığı da bize mi denk geldi amına?
Ya ben neden bayılıyorum ya?
Of, gülemiyorum artık amına koyayım.
Tekne batıyor. Tekne batıyor. Tekne batıyor.
Aşağı doğru sürükleniyor. Kalk amına koyayım uyan uyan.
Kalk.
Amına koydum uyan uyan.
Kalk.
Geldik amına koyayım. Yukarıyı tutun yukarıyı tutun.
Oha.
Bana ne oldu?
Tuna kalk. Tuna kalk. Kediler suyu sevmez, kalk.
Uyanamıyorum.
Kedi öldü.
Kalk kalk amına koyayım yeter.
Lan kalk.
Boğuldum.
Ah!
Hayır.
Yok uyan.
Hayır.
Tırman tırman tırman. Tırman.
<laughs> Tuna gitti.
Tırman. Ha, dağcı gibi. Helal.
Aynen. Helal.
Bak sağ tarafa at kendini.
Beko'ya bak.
Sağ tarafa bir şekilde at kendini.
Beko yorulacaksın yorulacaksın. Üste çıkman lazım. Yorulacaksın. Sağdan üste çık. Sağ duvardan çık.
Ya nasıl çıkayım oraya?
Tırman tırman tırmanınca yorulmuyorsun.
Şey yap. Kol değiştir, kol değiştir. Tek kolla dur. Amına.
Ay aşağı düştü ya.
Aha pezevenk duruyor orada.
A a!
Oha.
Aha.
Çığlık atıyor.
Aha.
Hayır.
Aha.
Kazandık.
Hayır.
Aha.
Aa kazandık.
Kazandı. Hayır.
Herhalde.
Hayır. Hayır ya.
Tık amına kodum.
Let's go.
Yes.
Nasıl olabilir ya?
Let's go.
Sonuna kadar hak ettik amına koyayım.
<laughs>
Kanka adam harbiden savaşçı amına.
Ulan ya.
Of.
Puşt ben de savaşmıştım az önce. Puşt.
Tipe bak tipe.
Kanka. Kanka.
Adam şey görevini yerine getirdi ya. Kediyi korudu.
Kanka köpek balıkları Mesut da beni aldı kanka. Zıpladı gitti. Lavuklar 3 kişiyi alamadılar.
Oldu amına koyayım. Ben yine yara yedim ya.
Abi <laughs> beni bir bırak.
Lan beni bırak. <laughs> Amına amına.
O
Allah Tuna. Oh.
Murat'ın vurduğu yamuluyor amına koyayım ya.
<chuckles>
Düştü.
Ha hayır.
Murat'ı götürdüm.
Sen yapabilirsin Can.
Ne oldu lan bana, ne oldu?
Oğlum.
Bu
Oh.
Hayır.
amına koyayım. Bayılttı ya.
Helal lan.
Neyse.
<laughs> Ne oldu, kedi üzüldü.
Havası da lazım arkadaşlar. Sıkıntı yok.
<chuckles> Yalnız
<laughs>
Şimdi bir şey söyleyeyim mi?
kaldım.
Başım ağrıdı gülmekten kanka.
Benim her yerim ağrıdı.
Ben nefes alamıyorum ya.
Benim vücudum komple öldü anasını satayım.
Ha. Arkadaşlar sosisli map direkt sağdan üste çıkıyorsun.
Oğlum takımlı daha zevkliymiş lan.
Şey
Evet.
Evet takımlı güzelmiş.
Ya şey değişik oynamak lazım ya. Sıkıldıkça.
Lan.
Ya
Ananı sikeyim, ne
Ah, elim sıkıştı.
oğlum ne oluyor?
oluyor?
<laughs>
Arkadaşlar beni çekiyorsunuz.
Oğlum bir koydum şey.
Ya şuradan bir çıkabilir miyim? Tuna elimi tut.
Ya ulan.
Tuna. Tuna.
Adaş maymunu gibi yapıştı amına koyayım.
<laughs>
Ben sonluyorum.
Ay
Oğlum nasıl çıktınız lan? Bize de öğretin.
Ne oluyor ama?
<laughs> Son anda koştum ya.
Tuna bırakmıyor.
Abi.
Lan.
Beni çekip atmayaydınız iyiydi be.
Adamı bırakın lan. Adamı bırakın lan.
Tek mi buldunuz lan adamı? Tek mi buldun lan? Tek mi?
Kodumu Cyclops.
Oh, <laughs> amına koyayım.
Üst üste. Lan beni bırak amına.
Lan beni bırak.
<laughs>
Ya.
Salaksın ki oğlum, beni bırak ya.
Yusuf. Sen beni tutuyorsun lan ya.
Canını yukarıya çıkmakla imtihanı yemin ediyorum.
Harbiden amına koyayım. Ay amına kodumun bariyer.
Adamı bırakın.
Oh.
Amına koyayım Cyclops'u. İn aşağı.
Aha başardı.
Hayır. Hayır.
Oy çok iyi attın da kapandı amına kodum ya şansına.
Vurun şu sana. İn aşağı. Oh, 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 oh.
Sikerim seni.
Artık uyanabilir misin amına kodum karakteri?
Kedi. Sal beni. Kedi. Kedi.
Beni
Yapma.
Lan duvarı tuttum.
kimi amına
Al işte yine bayıldım
Amına.
Ah.
ya amına kodum.
Oo.
<laughs> Neyse.
ananı sikeyim.
Geldim amına koyayım. <laughs>
Ah! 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 Hayır.
Yukarıya çıkarma yukarıya.
Murat'ı tut. Murat'ı tuttum. Murat'ı tuttum. O beni tutmuş. Ananı sikeyim.
Ah! Ya kamera niye değişiyor biri öldükçe? Bırak lan beni. Bırakın lan beni ibneler.
Evet o çok kötü ya.
Ah.
Kamera değişmesi.
Ya.
Bana yumruk atma Cyclops. O gözünü oyarım.
Hayır.
Gözümün içine bak ve...
Onu sikeyim.
<laughs>
O
Lan ne oluyor?
Arkadaşlar bayılmayın amına koyayım.
çocuğu tekme vurdunuz. Çocuğu tekme vurdunuz.
Bayılmayın ya.
Çocuğu tekme vurdunuz.
Oynayın amına koyayım.
Oğlum vurduğunu yumultuyor lavuk ya.
<laughs>
Lan bırak adam amına.
Hayır, hayır, hayır. Amına çakarım.
Sen kime şekil... Oh.
<laughs>
Ah! Saçımdan tuttu.
No.
Gel buraya amına.
Lan Cyclops. Emine, Emine, Emine.
Oh.
Ananı sikeyim. Hayır.
Ne kafa attı be.
Kalk.
Bırak, bırak.
Ah! Murat kendine gel.
Tüh be, kapandı son saniyede.
<laughs>
Tekme vurdunuz lan. Tekme vurdunuz lavuklar. Ya kanka bu ne ya?
Amına koyayım.
Çok iyiydi Tuna. Çok iyiydi.
Sifondan inen bok gibi yapıştı amına.
Aynen öyle. Çıkıyorum kafa atıyor lavuk ya.
Adamlar kafayla topu çarptı. Yolladı.
Sizi böyle.
Tuna'nın bayıltmadan öteye atması.
Puyaka puyaka 619. Puyaka puyaka Rey Mysterio.
Ananı sikeyim.
Ana ne oldu yine amına koyayım ya.
Oğlum bizim takım aynı anda bayılıyor ya. Bizim takım aynı anda bayılıyor. Dedeye çalışın, dedeye çalışın. Dedenin kondisyonu yok.
<laughs> Bana niye çalışıyorsunuz
Ah.
<laughs> Bir şapı isteyelim.
kardeşim?
Dedeni takke gitti amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Amına
Lan amına.
Abi vuramadım.
koyayım.
Hayır.
Mesut beni bırak. Oğlum bizden biri nasıl gitti yani?
<laughs>
Hayır beni atıyor, beni atıyor, beni attı. Lan bu kondisyon da neymiş ya?
Buraya
Amına koyayım.
Sakın buraya gel. Amına koyayım sakın.
Oha beni fırlattı. Fırlattı beni. Amına kodum gel buraya.
Mesut bir dur.
<laughs> Niye sen değil amına koyayım? Siktir git.
Lan bir dur bir dur.
Ha? Bekle bekle atacağım kendimi.
Oğlum önce bayıltmamız lazım. Dur dur.
Hayır atacağım kendimi dur. Lan ne diyor?
Ya.
Mal bu çocuk ya. Mal bu çocuk ya.
Amma.
<laughs>
Ay.
Neyse kazandı Allah'tan. Beni atıyor amına kodum.
Havada yumruk attım. Havada yumruk attım Mesut'a. Uf.
Havada yumruk attım Mesut tepe takla oldu.
Ne diyeceğim? Şey yaşlı adam seçmek çok kötüymüş ya. 6 saat yerden kalkamıyorum yemin ediyorum. Ben
Oğlum bu nasıl
Lan.
niye kırmızıların
boğma şekli peki?
<laughs> Evet.
arasındayım lan?
Araya araya.
Amına koyayım, ben nasıl bayıldım direkt?
Ananı sikeyim.
Sikerim seni. Sikerim seni. Ay.
Lan bırak şunu bana.
Ya bırak.
Gel buraya gel. Gel buraya gel.
Tuna senden alınacak bir öcüm var.
Büyüklerine saygılı ol.
Onu aç. Bırak bırak bırak.
İkimiz de direği tutuyoruz.
Beraber geleceğiz lan.
Farkında mısın amına koyayım?
Bırakmayacağım amına kodumun.
İkimiz de direği tutuyoruz.
Tamam 2 2 ve 1'siniz
Ölmedi ölmedi.
Aa can yaşıyor.
hadi aldınız.
Amına amına ay şapkını sik.
Can yaşıyor, can yaşıyor.
Lan uyan gel amına kodum.
Ananı sikeyim ölmedim lan.
Ah, ölmedim.
Lan
<laughs> Ölmedim. Ah.
Aha, aha düştü o da. O enayi de düştü. Çık. Mesut sen tırmanırsın.
Can tam ölmedim dedi öldü ya.
Oy.
Ölmedi, ölmedi, ölmedi Mesut ölmedi.
Nasıl çıkacağız?
Kalk, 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 kalk.
Kapat, kapat, kapat. Kapat.
Ananı sikeyim yeter.
Ölmedi, ölmedi.
ölür müsün artık amına koyayım? Sıkıldım ya.
Birinin gövdesi var lan orada. Şey, takkiymiş pardon.
Yeter, yeter, yeter.
Oğlum ölmüyor, bug'ını buldu.
Hareket edemiyorum.
Bug'ını buldu.
Uyan.
Ölmüyor oğlum, bug'ını buldu lavuk.
Tuna hadi Tuna.
Kapat, kapat.
Siktir git buradan, siktir git.
<laughs>
Tuna çık çık yukarı çık. Tek kolla çık, ondan sonra diğer kolunu at. Ha çık çık çık. Ana! Ölmedi ölmedi ölmedi. Ölmedi ölmedi ölmedi.
Dur dur.
Mesut sen dağcısın, sen dağcısın. Sen dağcısın çabuk. Çabuk dağcılığını göster, çabuk.
Tuna
Uyan uyan.
Dipte kal, dipte kal.
kalk. <laughs>
Ha.
<laughs>
Ölmüyor amına koyayım, kaç defa tren çarpsın ne 18 adamı.
Harbiden ya.
Of, çok eğlendim ya. Takımda da muazzammış ya.
Kolaydı bu arada.
Easy win.
Kolaydı bu arada değil mi?
Bu takımları değiştirelim.
Yeter mi?
Bence enough ya.
Yeter ya.
Bence de.
Oy.
Koydum alt F4'ü.
Kafam şişti valla.
Yoruldum ya.